Nasıl gitmişsin abi? Ben öğrenci vizesiyle gittim Amerika'ya. 1200 liraya gidiş dönüş uçak bileti aldım. 5000 dolar cebimde para vardı. 5000 dolar da o zaman 10 bin lira ediyordu. 10 bin lira param vardı yani. İnternetten oturdum. Bir tane okul buldum San Francisco'da. Trans World Schools diye bir yer. 300 dolara aylık ücreti vardı okulun. Ve I-20 yani öğrenci vizesi sağlıyorlardı sana. Mailleştim, konuştuk. Bütün evraklarımı istediler. Hepsini yolladık. I-20 onayı verdi. Amerika'da da bir tanıdığım vardı. Okula parasını 300 dolarını ödettim. Yanlış hatırlamıyorsam. Benim I-20'm çıktı. Daha doğrusu o vize şeyinde çıktı işte. Cebimde 5000 dolar vardı. Uçak biletim vardı. Amerika ile ilgili hiçbir planım yoktu. Sadece bir gece Kamil abi geldi. Sistemi anlattı ve gitti. Ben de 10 gün 15 gün sonra bir ay sonra atladım gittim Amerika'ya. Sene bilmem kaç. Reis kaç saattir yemek yiyorsun? Ulan 7,5 saattir yayındayım. Aynı öğünü ikiye böldüm lan. Vizem onaylandıktan sonra bindim uçağa gittim. Transfer Schools'a girdim San Francisco'da selamun aleyküm dedim. Kayıt işlemlerimi yaptım. Sigortamı yaptım. İngilizcem vardı. Ama yani İngilizcem bayağı iyi ama konuşma yani speaking yok. Var da yok. Lan gittiğim gün diyorum ki ne diyor amına koyayım? Siktir git amına koyayım. What is your name ya? Hani o kafayla anladın mı? Anladınız mı mevzuyu? Ama bir ay. Bir ay sonra tamamen şey değişiyor. Sistem değişiyor. Alışıyorsun, ne dediklerini anlıyorsun yani. 5000 doları da koydum, 3500 dolar araba aldım. 400 dolarını eve verdim. Bir süre dükkanda yattım. Sonra 400 dolar ev ayarladım kendime. Zaten çalışmaya başladım. Aylık işte 2000 dolara yakın para kazanıyordum. Bazen 3000 dolar, bazen 2500, bazen 2000. Öyle.